Rus hükümetinin Putin'in ana rakibi Evgeni Prigojin'i öldürdüğü iddiası hakkında son haberlerde defalarca duymuş olmalısınız. Putin'in baş düşmanı gibi görünen Evgeni Prigojin, Haziran ayındaki darbe girişimini önde sürmüştü ve şimdi öldürüldü. Neden hemen cezalandırılmadığı veya darbeyi neden tamamlayamadığı gibi birçok soru ortaya çıkıyor. Ve neden tam olarak Ukrayna'nın bağımsızlık gününden bir gün önce öldürüldü? Bu videoda bu sorulara kesin bir şekilde cevap vermeye çalışacağız. Ancak ek bir soru var. Vladimir Putin'in neden kişisel korumasına ve özel askeri güçler gibi Wagner grubuna milyarlarca dolar yatırdığını açıklayacağım. Putin'in güvenlik harcamaları başkan olmayı içerir. Putin'in güvenliği, Rus liderin güvenliğini sağlama çabaları da dahil olmak üzere daha da güçlendirildi. Petersburg gibi gruplar tarafından yönetilen lideri koruma çabaları, Kremlin'in liderini korumak için yapmaktadır. Bu yılın ilk beş ayında Putin ve ekibinin korunması için yapılan harcamalar, yaklaşık olarak yıllık bütçenin yüzde yetmiş yedisini oluşturan on beş milyar rublelik bir toplamı temsil eden yüz seksen beş virgül yedi milyon dolarlık harcama yapıldı. G ayrıca Putin kişisel silahlar ve Wagner grubu gibi özel askeri güçler aracılığıyla kendi korunması için yaklaşık iki virgül yedi milyar dolar harcıyor. Putin'in güvenliğinden sorumlu Federal Koruma Servisi F S O, bütçeleri ve harcamaları hakkında gizliliği korurken, Rusya Ulusal Muhafızlarının yaklaşık üç yüz kırk bin askerini korumak için yaklaşık iki yüz milyar ruble aldığı tahmin edilmektedir ve doğrudan başkana rapor vermektedir. Ayrıca Rusya Devlet Başkanı Koruma Servisi S B P, Putin'in kişisel korumaları olarak bilinen Mosketeyerler de dahil olmak üzere dört farklı birimden oluşan Rusya liderini ve diğer yetkilileri korur, herhangi bir algılanan tehdidi ortadan kaldırmak için özenle eğitilmiştir. Bu grup çeşitli yabancı diller konuşabilme, siyasi bilgiye sahip olma ve fiziksel ve zihinsel savaş eğitimi gibi belirli yetenekleri gerektirir. Onlar Putin'i korurken kararlı ve sonrasında hiçbir pişmanlık duymamaları gerekiyor. Putin'i korumak amacıyla özel olarak tasarlanmış çantalar taşıdıklarına inanılır. Bu çantalar seyahatlerinden önce Putin'i korumak için Rus dokuz milimetre S R bir vektör tabancalar ve zırh delici mermiler içerir. İleri keşif ekipleri hedefi detaylı bir şekilde analiz ederler, bazen aylar öncesinden olası halkın tepkilerini, hava koşullarının etkilerini ve muhtemel doğal afetleri düşünerek.
Varışlarından önce konaklama yerleri detaylı bir şekilde incelenir, patlayıcı cihazlardan uzaktan etkinliği nötralize etmek için müdahale cihazları takılır. Teknisyenler transit sırasında cep telefonları ve diğer yakındaki cihazların elektronik izlemesini yaparlar. Putin genellikle kamuoyunda A K kırk yediler, tank savar roket atarlar ve taşınabilir hava savunma füzeleri taşıyan özel askeri operatörler ile yoğun zırhlı kamyonet konvoyu içinde seyahat eder. Dört katmanlı bir güvenlik önlemleri seti tarafından çevrelendiğinden onun kişisel korumaları, kalabalık içinde ek güvenlik personeli, çevrede daha fazla güvenlik önlemleri ve yakındaki çatılarda yerleştirilmiş keskin nişancılarla çevrilidir. iki bin on altıda Rusya Beyond, Putin'in güvenliğini artırmak için sık sık Body Number One adıyla anılan bir başkan kopyası kullanımı söylentilerine dikkat çekti. Zehirlenme karşısında her sunulan yiyeceği test etmek ve onaylamak için bir ekip dahi bulundurur. Bu sıkı önlemlerle Vladimir Putin'e herhangi bir zarar vermenin neredeyse imkansız olduğu söylenebilir. Sonra Wagner grubu hakkında konuşacağız. bin dokuz yüz doksanların başında yasal işlere geçti. bin dokuz yüz doksanda serbest bırakılmadan önce dokuz yıl hapis yattı. Sankt Petersburg'a döndükten sonra Prigozhin, deniz kıyısındaki sofistike New Island restoranını kurmadan önce sosisli sattı. Bu mekan, gelecekteki Rusya'nın etkili isimleri arasında popüler hale geldi, gelecekteki başkan Vladimir Putin gibi. Prigozhin daha sonra Kremlin'in tedarikçisi oldu. Askerler, güvenlik görevlileri, tıbbi tesisler ve okullara hizmet vermek üzere maliyeti vergi mükellefleri tarafından karşılanan sözleşmeler yoluyla catering kongresini genişletti. Faaliyetleri, yanlış bilgi üretimi, gazetecilere baskı yapma, seçimlere müdahale ve gizli askeri operasyonları içerir. Zamanla iddia edildiğine göre Dimitri Utkin ile ortaklık kuran ve askeri kariyere sahip olan Wagner grubunun kurucusu olan Prigozhin, doğrudan Putin'in denetimi altındaki birlikte hareket eden ve doğrudan işbirliği yapanlardan biridir. Utkin, Suriye'de Kremlin'in doğrudan denetimi altında yer aldığında küresel güvenlik misyonlarını yönetmişti. İkisi de Wagner grubunun kurucuları olarak işaret edilmiş ve doğrudan Putin'le birlikte çalışmıştır. Bu görünüşteki diyalogda Prigozhin dedi ki, yirmi beş bin kişiyiz ve bize katılmak isteyenler için işleri halledeceğiz. Bu düzensizliğe son verme zamanı geldi.
Aynı zamanda Rusya'nın ulusal güvenlik hizmeti olan F S B'nin Prigozhin hakkında suçlamalar getirdiği ve onu aradığı açıklandı. Prigozhin, Wagner'in paralı askerlerinin direnişle karşılaşmadan Rostov'a girdiğini iddia etti. Ayrıca Rus güçlerinin vurduğu Wagner'in kampını gösteren zarar görmüş ağaçlar ve alevler içinde bir hendek gösteren bir video da yayınladı, askerler arasında kayıplar olduğunu ima etti. Ancak videoda cesetler görünmüyordu. Videoda Prigozhin, askerlerin hayatını küçümsediler, adalete ihanet ettiler ve biz onu yeniden tesis edeceğiz dedi. Putin, yirmi dört Haziran'daki bir televizyon konuşmasında Prigozhin'in eylemlerini ihanet olarak nitelendirdi. Raporlar, Wagner'in Moskova'nın güneyinde Voronezh bölgesine doğru ilerlediğini, Rus birliklerinden herhangi bir direnişle karşılaşmadan yaptığını gösteriyordu. Ancak Prigozhin insan kaybını önlemek için rotayı değiştirmeye karar verdiğinde yürüyüş durduruldu. Bu kararı muhtemelen Putin ile yapılan bir anlaşmanın ardından duyurdu. Kremlin, Prigozhin'in Belarus'a taşınacağını ve son eylemlerinden yasal olarak sorumlu tutulmayacağını bildirdi. Putin'in hoşgörüsüzlüğüyle tanınan bu sürpriz hamlesi oldu. Prigozhin'in ortaya çıkışı ve takip eden faaliyetleri oldukça karışık birçok insanı bıraktı, medya organlarının dağıtıldığı raporlara rağmen. Rusya'da kalarak Prigozhin, Putin'le birlikte liderleriyle bir araya geldiği bir toplantıda Sankt Petersburg'da görüldü. Bazı Wagner paralı askerleri Belarus'ta bir kamp kurdular. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üçte uçak kazasında ölümünden sonra kazanın koşulları hakkında şüpheler ortaya çıktı ve sadece bir kaza olup olmadığı konusunda şüpheler dile getirildi. Bazıları uçakta bir bomba olasılığını öne sürerken, diğerleri Rus hava savunma güçleri tarafından düşürülmüş olabileceğini belirtti. Putin, kurbanların ailelerine başsağlığı diledi ve Prigozhin'in yetenekli ancak ciddi hatalar yaptığını belirtti. Öne sürülen bu olay, Rus devleti tarafından planlanmış bir intikam olabileceği speküle ediliyor, ihanetçileri tanımlama stratejisinin bir parçası olarak. Prigozhin'in liderliğindeki Wagner operasyonu, becerileri ve bağlantılarının önemi göz önüne alındığında sona ermekte gibi görünüyor. Haleflerinin onun rolünü etkin bir şekilde doldurabilme olasılığı üzerinde belirsizlik var. Şüpheli ilişkiler tarafından desteklenen Prigozhin'in mirası, özellikle Afrika'daki operasyonlarda Wagner'in faaliyetlerinde kritik bir rol oynamıştır. Belki uçaktaydı. Tüm bunlar spekülasyonlar ve olasılıklar.
Belki hiç gün yüzüne çıkmayacak bir durum, Rus hükümetiyle ilgili birçok diğer konu gibi. Bu sır hiçbir zaman açığa çıkabilir. Muhtemelen hiçbir zaman öğrenemeyiz. Ama yapabileceğiniz şey kendi görüşünüzü oluşturmak için mevcut tüm bilgileri analiz etmektir. Daha fazla bu tarzdaki video görmek için ekranınızdaki kartlardan birine tıklamanız yeterlidir.